Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Sensiz yürünmüyor Allah'ım. Sensiz bir tek ışık bile görünmüyor Allah'ım. Bizim sahibimiz sensin. Senden başka sığınak, senden başka dayanak yok. Sen bizi sevmeseydin, biz seni sevemezdik. Seni seviyoruz Allah'ım. Senin kitabını, senin sevgilin Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem seviyoruz Allah'ım. Hamdlerimiz yalnız sana. Nimetleri veren sensin. Sen semavat ve arzın celal ve ikram sahibisin. Hay ve kayyumsun. Bu isimlerini şefaatçi yaparak yine senden istiyoruz Allah'ım. Sen her türlü noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Daraldık Allah'ım. Bunaldık Allah'ım. Felah senden Allah'ım. Ey bir damla sudan insan yaratan! Ey ilmi her şeyi kuşatan! Ey firavunlar sarayında Musalar yaşatan! Ey ol deyince olduran! Ey yıldızları direksiz durduran! Ey dünyamızı döndüren! Ey her şeye baş eğdiren! Ey rahmeti gazabını geçen! Sen Kerimsin, sen Rahmansın, sen Rahimsin. Bizleri bağışla. Senden başka affedecek yok Allah'ım. Bizlere imanı ve birbirimizi sevdir. Kardeş olmanın şuuruna erdir. Allah'ım, bizleri ahsen-i takvim suretinde yarattın. Öylece de kalmayı sen nasip et. Rahmetini umarak, gazabından korkarak kendimizi sana teslim ettik. Yüzümüzü sana çevirdik. İşimizi sana ısmarladık. Sen bizleri sahipsiz bırakma Allah'ım.
İman ateşimizi nefislerimizin rüzgarıyla söndürme. Senin yolundan bir an olsun döndürme. Senin için yaşamayı, senin için ölmeyi nasip et. Bizlere kazana razı olmayı, ihsanına kanaat etmeyi öğret. Fayda vermeyen ilimden, ürpermeyen kalpten, doymayan nefisten ve icabet edilmeyen duadan sana sığınıyoruz Allah'ım. Yarın mahşer gününde kötü amellerimizin şerrinden sen bizi muhafaza et. Amel defterimizi bir paçavra gibi suratımıza çarpma Allah'ım. Resul-i Ekrem'inin yüzüne bakacak yüzler ver. Seni zikredecek diller ver. Hakikati görecek gözler ver. Seni hakkıyla bilemedik. Peygamberini tanıyıp yoluna giremedik. Senin için akan yaşlar hürmetine, Ramazan-ı Şerif hürmetine, Resulünün hürmetine bizleri affet. Amin.